Bunu söylediğim için beni affet. Bunu söylediğim için çok üzgünüm. Ama benim artık Boran hayattayken seninle olmam, sana dokunuyor olmam doğru olmaz.
Doğru. Doğru biliyorum. Çok iyi biliyorum. Anlıyorum artık.
Boran'ın yaşadığını Alya'ya söylemem gerek. Söylemediğim halde bu işin sonu daha kötü bir hale gidecek.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle artık ölüleri diriltmeyi bıraksanız mı artık? Yani gerçekten de bıktık yani. Cennetin Çocukları daha mantıklı yani izlemek. Yani seviyoruz diye reyting rekorları kırdınız diye havalara girdiniz, gittiniz ölüyü dirilttiniz. Yani ölen adamı nasıl diriltiyorsunuz? Neyse, e, ilerleyen bölümlerde Cihan e, kendini ailesinden uzaklaştıracak aldığım bilgiler doğrultusunda. Bayağı bir uzaklaşacaklar bunlar. E, Cihan hani abisine ihanet ediyor gibi olacak. Fakat e, Allah'tan Boran fazla durmayacak. İyileşse bile hani hastalığından dolayı ölecek. Ve hani sen, senaryodaki şeyi kısıtlı yani. Bir iki bölüm sonra zaten çıkacak. İlerleyen bölümlerde Ayla, Ayla da Ayla da bunu öğrenecek yani şey olduğunu anla, hani Cihan'dan bu Cihan Alya'dan bu yüzden uzaklaştığını anlayacak ve daha çok sadakatinden emin olduğu için Cihan'a daha çok yaklaşacak. Yani ilerleyen bölümde Mine'nin ölmesiyle daha güzel oldu işte. Ya bu şekilde işte. Ha.